Getir bebeğim.
Merhaba. Tuana bugün kum alanına geldi istediği gibi oynamak için.
Ben sana ne dedim?
Abimiz zipline'ı bekliyor.
Saçlarını falan elleme sürekli.
Tuanacık da kumla oynuyor. Nasıl gidiyor? Eğleniyor musun peki? Bol bol eğlen, zamanın da olacak. Sonra çıkmak zorunda kalacaksın. Bu neresinin kumu? Bu Maldivler kumu herhalde. Tuana, beyaz kum.
Güzel kedim.
Böyle bir alandayız. Tuana Hanım çok ısrar etti gelelim diye. Biz de geldik Tuanacığım.
Anne annem benim.
Aşkım her şeyi de şey yapabilirsin, oynayabilirsin.
Benim.
Sadece onunla ilgilenme. Birazcık arkana bak, tırlar var. Orada ekskavatör, fil var. Kaydırak var. Tuana arkana bir baksana. Traktör bile var. Kum taşıman için. Baktın mı? Güzel mi? Tamam. İşin gücün yemek yapmak. Evde de yapıyorsun sürekli. Söyle bakayım. Bıkmadın mı yemek yapmaktan? Ha Tuana?
Ay kedim benim.
Abinin sırası gelmemiş herhalde.
Güzel kedim benim.
Abimiz de zipline'ı bekliyor. Zipline'a bindireceğiz onu. Böyle bir yere geldik Babişko'yla. Bugün evdeydi. Tuanacığım. Tutiş.
Anneannem öbür taraftan çık yavrum.
Öbür taraflara da gidip bana gösterir misin neler var, çocuklara göster. Hadi bakalım. Rahat.